Akşam halı saha yapak mı? Olur kanka, halı saha yapalım da bir şey diyeceğim. Bizim formamız yok, kramponumuz yok. Bir tane benim var ama onunla ben halı sahaya gitmem. Ben yani halı sahada onunla yapamam. Olur evet kanka da bir şey diyeceğim. Şöyle bir etrafa bakalım. Kanka oraya bak. Kanka gördün mü onu? Kanka ben şok. Zaman kanka. Onu alalım. O zaman yarış yapalım. İlk oraya giden kazanır. 3 2 1. Kanka bir şey diyeceğim. 3 2 1. 3 2 1. 3 2 1. O formayı ben alacağım. Nasıl? Bir şey diyeceğim. Burada bir araba O ne lan? Ne geliyor? Oğlum ne var orada lan? Bakayım. Kanka bir şey geliyor ama her neyse. 3. Kanka bir şey diyeceğim. Işıklar da gidiyor. Ne oluyor lan?
Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect man situation, lead to sweet salvation, for the people, for the good, for mankind brotherhood.